Herkese merhaba, ben Anıl. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyorum. Arkadaşlar ben Bo'yu aldım. Kupamı kastım. Ee, çok da güzel e, karakter aldım. Bo. Arkadaşlar Daryl, e, bir de Penny'yi çıkarttım dün. Ve yanımda Adar var. Adar nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ee, Bugün Adar'la birlikte kupa kasacağız bu troll map'te. Bakın şöyle bir map.
Evet.
Ee, herkes bir e, yerde doğuyor. E, herkes birbirini öldürmeye çalışıyor. Ben e, şey alacağım Adar.
Ben Colt.
Ben kol... Neyse. Ben şeyi alacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar ikimiz serbest çıktık. Bende Colt'un aksesuarı var. Hadi bakayım.
Ben Rosa'yı aldım.
İyi bir karakter.
Hadi hazırım. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Adar bak kötü oynama, tamam mı?
Tamam.
Benim yanımda benim yanımda Ros Edgar var.
Ben Nita'ya karşı. Abi Edgar golü attı ya.
Dur. Gol mü attılar? Sen nasıl öldün?
Evet. Nita beni öldürdü.
Aa arkadaşlar.
Çok saçma oldu.
Yok böyle şey.
Çok saçma oldu bence.
Adar sen kol, ben kolda alıyorum. Ee, sen de Nita al.
Ben Piper'ı alayım mı?
Nita al. Nita. Ben kolda alıyorum.
Ben de Nita'nın aksesuarı. Ben büyük kutu açıyorum arkadaşlar. Brawl Pass'ı bitirdim. Ama altmış beş
Evet bende de az kaldı. Tamam. Hazırım ben de.
direkt oldu.
Ee, umarım güzel bir video olur. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Adar'ın kanalına da abone olun. Hop. Adar ben şey yaptım, öldürdüm.
Tamam, ben de öldürdüm. Pas ver.
Al.
Ben de o arkadaşı vereyim.
Arkadaşlar ben öldürdüm bizim takımda ve e, karşı takımda Lou var.
Kanka at ya kanka at da. İyi.
Adar nasıl attı?
Abi adam attı adam. Lu bizim arkadaşımız değil.
Adar ben öldüm.
Tamam. Hadi kardeşim vur.
Ben
Benim sayemde attın.
Aha gol. Arkadaşlar bu maçı kazandık.
Yeah.
Oha Adar ikisi iki takımda da King Lou varmış.
Arkadaşlar ben on bir bin kupayı geleceğim. Mega kutu açacağım.
Aha ben para alıyorum. beş yüz T L.
Ya yalan atma.
Aa aldım ya.
He, para elmas sandım ya.
<laughs> beş yüz elmas olsa Adar ben Crow'u alırdım herhalde.
Unuttum. Ben de alırım.
Crow var şeyde. Bakayım benim ne görevim var?
Hemen mega kutu açıyorum.
Üf, benim görevim yok. Neyse. Hadi hazırım.
Ben olsaydım diğer diğer Brawl Pass'ı alırdım. Brawl Pass.
Sen mi? Ben Brawl Pass almazdım.
İyi. Çok güzel.
Ben Crow'u alırdım.
E, alırdık.
Ben
Ee,
Adar ölmedin değil mi?
yok şimdi ölebiliyorum ama.
Ben Adar ben öldüm.
Aleyküm selam birader. Aleyküm.
Ben öldüm. Aha top yanında la.
Aleyküm selam.
Adar golü attım, topun yanında doğdum.
Tamam.
<laughs> Topun yanında doğdum arkadaşlar.
<laughs> Ben attım oraya ha.
Sen mi attın?
Evet.
Ar- Adar ben öldürdüm.
Sen şöyle.
A Lord, Lord bir gol attı. Arkadaşlar bu arada size bir bu arada bir açıklama.
Arkadaşlar çok iyi kasıyoruz.
Ee, bizim Adar Anıl diye bir kulübümüz var.
Evet.
Gel, gelebilirsiniz. Şu an beş kişiyiz.
Evet.
on beş bin kupa, e, sıfır kupa üstü gelebilirsiniz. Ücretsiz. Tamam Adar hadi. Hazır ol. Sende ka- şey kalkan var değil mi?
Evet. Bende Nita'nın iki aksesuarı var. Şeyin de koltuğun da şeyin de şeyin de var.
Arkadaşlar bir daha diyorum. Güzel bir like patlaması gelirse böyle tarz şeylerin devamı gelecek.
Ben aldım.
Adar go ben öldürdüm Adar.
Alsana.
Al. At.
Let's go.
Arkadaşlar gol attık hızlı bir şekilde. Adar böyle oyna, tamam mı?
Tamam.
Ben e, Edgar'ı öldürüyorum.
Ben Nita'yı tutuyorum. Ya bu ne? Hep adama geliyor ya. Ay ben.
Adar açtım ben burayı. Öldünüz mü?
Evet, adam beni vurdu. Kim?
Bizim karşı adam.
Ha, beni Spike almış ya. Ama Spike.
Neyse bu bir bir. Boş ver ya. bir bir. Abi öleceğim gibi. Tamam Adar.
Ben attım golü.
Arkadaşlar bu maçı da yendik. İşte arkadaşlar böyle kupa kasabilirsiniz. Çok basit bir şekilde.
Arkadaşlar benim Nitam yerime oldu.
Adar'ın Nita'sı yirmi, benim koldum on altı rütbe.
Benim şeyim bile yerime Edgar'ım.
Adar. Edgar, Frank başka.
Başka bakayım.
Tamam Adar hadi.
Başka yok herhalde.
Hazır ol. Ben hazırdım. Hazırdan çıktım.
Yalan atıyor arkadaşlar, yalan.
Arkadaşlar yine girdik.
En sona ben geldim.
Bizde B var.
Bu ne arkadaşlar ya? Hep benim balıma search geliyor. Yemin ediyorum ya. Hep ballı search geliyor.
Aha.
Bir hareket etmiyor arkadaşlar. Bu ne biçim özellik? Neyse. Konuşuyor. Bu ne ya?
Abi at bir.
Rezillik yaptı. Kanka rezillik yaptım.
Adar bir bana attı.
Kanka rezillik.
Adar öldüm ben. Oğlum siz neredesiniz?
Moralimi.
Pas atacağım. Pas atacak kimse yok.
Gel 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 gel.
Adar Surge'e dikkat edin. Surge.
E biz nasıl artık gideceğiz?
Adar Surge ışınlanabilir.
Arkadaşlar biz nasıl gideceğiz? Aksesuarını bitirdi deli.
Benim şeyim var.
Ne? Ultini atsana.
Atmayacağım.
E biz de burada kalalım.
Aa biz bir sıfır yeniliyoruz mu?
Evet, sana onun için atıyorum ya.
sekiz bit oraya gelsin.
At at at.
Attım.
Ne saçma bir insan.
Adar. Aa, <laughs> Atamadık.
Bana da öyle oluyordu arkadaşlar video çekmeden önce.
Lan.
Ya deli ya, deli ya.
Adar geliyor size top.
<laughs> Tamam. Ama benim ultim de dolmadı.
Alırsınız.
Dolamaz zaten.
Biz şuradan direkt ateş edelim. Abi şimdi nasıl geçeceğiz?
Ee, sen şey al, şey al. Aferin. İyi dur. İyi vur. Hadi be. Hadi be.
Ya bina nereye atıyorsun bir?
Abi adam atamaz ki.
Adar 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 adar.
Aslında ben proyum. Pro pro gençler.
Aha öldü.
Pro pro en.
Adar at adar.
Ben abi dur ya.
Çabuk çabuk adar öldü kadar.
Tamam attım. Niye geldi?
Arkadaşlar çok zorlu bir rakip.
Hadi hadi hadi. Gitseydi keşke. Hadi ya benim kanka. Aa.
Adar öleceğim Adar. Arkamda niye söylemiyorsunuz şey var.
Söyleyeyim.
Arkadaşlar yeniliyoruz bir sıfır.
Ha bu ne ya? Yenildik, bir tane daha gol atabilirler mi?
Ee,
Hayır atamazlar.
atarlar Adar.
Yok.
Sen
İzin vermedi. Hadi be.
Adar seni kurtardım Adar.
Lan canım bir lan.
Adar biz bu maçı kaybettik arkadaşlar, olsun.
Ama yine
Adar Adar Adar.
atamazsın zaten.
Atamaz atamaz.
Karşında da
Tamam arkadaşlar kaybettik.
ama iyi ya çok ya.
Biraz daha zamanımız olsaydı atardık.
Bakalım hangi karakter alacağım.
Bir on, e, on dakika, on saniye. on saniye olsa alırdık.
Arkadaşlarım.
Adar.
Arkadaşlar bir duyurma yapmak istiyorum Anıl Gaming kanalından.
An Anıl değil maç.
Anıl Gaming kanalından. Şimdi arkadaşlar biz kulüp kurduk ya. Kulübün başkanı kim diyorsunuz? Tabii ki de ben.
Arkadaşlar ben kendimi kul-, e, kulüp başkanı yaptım. Çünkü e, Adar da başkan yardımcısı. Adar istediği şeyi yapabilir. Her şeyi değiştirebilir. Ben de değiştirebilirim.
Ya beni neden kulüp başkanı yapmadın be?
Başkan yardımcısı Adar, sen de ayarları böyle elleyebilirsin. Bir şeyler yapabilirsin.
E, kulüp benim. Ben geriden başkan yapabilirim.
Adar kulübün adı Adar Ana.
E tamam, kulüp benim olduğu için ben...
Kulübü ben kurdum. <laughs>
Tamam, kulübü buraya koyduk ya.
He.
Hadi hazır ol. Kulübü buraya koyduk ya benimki hesabımı.
Evet.
E, sen başkan oldun ya, ben geriden başkan yapabilirim kendim.
E, evet. Yo, yapamazsın.
Yapabilirim.
Kendinin Adar kendi başkan yapsam ben kendimi her gün başkan yaparım. Adar Adar bak
Gel Demedik kanka. Bana ne?
Sen kimsin lan sen de? Sen kimsin lan?
Ama ben kulüp başkanı olmak istiyorum.
Sen kimsin? Adar.
Sen kimsin dedin, öldün deli ya.
<laughs> Ya ne yapayım ya?
<laughs> Ya kanka bak, Edgar'ın ultisini dolmayı bekliyorlar.
Sen de ee, açarım. Açarım yani. Öl, ölürüm böyle de.
Açamadım.
Ö Adar öldüm.
Şöyle ben gidebiliyor muyum? Şöyle ben gidebiliyor muyum?
Bizim Rosa sekiz bitle uğraşıyor.
Aa ben demedim mi? Bak şimdi gelecek adam biraz sonra bak.
Bak geliyor Adar. Hazır ol.
Biz ölmeyiz.
Adar benim ultim var.
Biz Türk'üz lan. Onlar da Türk.
Ya hadi sen de bir şey, bir şey yapmaya çalışıyor.
Lan adam. Ya hadi ya, sıfır sıfır kalsın maç.
Ha bizi öldürmeye çalışıyorlar. Adar ölme Adar.
Aynen. Yok ölmem ben. Rosa kanka sen çok iyi birisin. Ultini at.
Adar şu yan duvarı açayım mı?
Evet yan duvara açsana adamları. Uf. At atsana at.
Attılar bize. At sen bana at. Topu at.
Bana bana at bana. Yoksa sen açamıyorsun. Ya süper topu.
Gel Adar buraya gel Adar. Al topu. Adar alsana topu.
Alsın. Aldım. Ay. Aa, sen açana kadar uzay bekledi.
Şüş. <laughs>
<laughs> Ben en başta bekledim.
Ya abi ya. Neyse. Adar çevirebiliriz.
Hmm.
Ya ama çok güçlüler olmaz ki ya.
Ben tuttum.
Adar şu Sandy'yi öldüreceğim artık ya.
Sen diye öldür adamı.
Yeter ya.
Ya öldüremiyoruz sen.
Yine bak. Bak ben ben hemen çabuk çok çabuk ölüyorum.
Ya ben burada kaldım ya. İki saatliğine öldüm.
Adar ben geldim ben ben.
Hadi vur adamları. Hadi hadi. Ya bizim adamlar.
Adar ben vuruyorum uzaktan.
Ya vursan şuraya ultini bir at. At. Evet tamam. Evet tamam. Atsana ya.
Bak Adar adam bir taktik buldu. Benden kaçıyor.
Ya hadi yirmi dört saniye, yirmi iki ya. Vuramıyorsan eziksin ya.
Öldürdüler beni. Tam tam açıyordum öldüm ya.
Ezik ya. Ezik ya. Arkadaşlar ezik.
Tam açıyordum öldüm.
Ben diyorum. At at ya. Hızlıca atsana hızlı. Yenildik abi ya. Hep senin yüzünden.
Kurtardım onu.
Koş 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 bana at ya.
Yedik yedik. Atmayın lan.
Atma.
Atmadılar.
Helal olsun.
Helal olsun.
<laughs> İkisi de aynı. Arkadaşlar. He, bir de benim karım.
Ya ben koldu değiştiriyorum. Canı çok az. Direkt ölüyor.
Benim bir de karım yerimi arkadaşlar söyleyeyim.
Ne? Kar.
Kar yerimi. Kar. Kar.
Kar.
Kar.
Kar. Kar. Kar.
Kar deyince kar diyoruz. Çok saçma.
Kar doksan sekiz.
Aynen.
Ben Daryl aldım.
Ben de şey aldım. Onun ismi neydi?
Sen kolda al. Senin aksesuarın var.
Let's go. P P P.
Piu piu piu. Arkadaşlar e, umarım sesimiz güzel gidiyordur.
Aynen. Kendimize yeni bir mikrofon yaptık ama
<laughs> beş dakikalığına hop. Ne yapıyorsun El Primo? Senin yüzünden harcadım ya.
Ya Allah ya Allah.
Ya öf, olmaz ki böyle.
Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya.
Olmaz. Olmaz. Hop.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, geri geldim. Küçük bir teknik sıkıntı e, yaşadık.
Dın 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 dın.
Gol, arkadaşlar golü yedik.
Golü yedik dın dın. Golü yedik dın dın.
Ya bu nedir? Adar bak çok kötü oynuyorsun.
Ya dur ama ya. Acayip sinirlendim.
Çok sinirlendim ha. Drama geçireceğim.
Drama ne ya?
Adar ben golü yedim. Tek başıma bir şey yapamazdım.
Bu ne kardeşim?
Evet.
Arkadaş ya değiştir ya. Çift hesap.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Siniz. Bye bye.
Ee, görüşürüz.
Bye bye.
Ee, ar- e, kulübümüze katılmayı unutmayın.
Kulübümüze gelmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Ve videoları like atın.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.